Kenar ezmesini göreceğiz. Kenar ezmesi sac tasarımcıların sık kullandığı bir şey. Kenar ezmesi nedir onu göstereyim. Şöyle komple seçelim. Şöyle yukarı doğru kaldırayım. Bir kenarı tutup normalde çektiğinizde bu kenar bu şekilde flanş oluşur. O flanşı da alttan ya da üstten hiç fark etmez. İki kenardan tutabiliyorsunuz. Tutup tekrar çekerseniz de bu belli bir yüksekliğe kadar kavuşur. Ama SpaceClaim'in çok güzel yaptığı ve çok basit yaptığı bir işlem var. Bunu böyle çektiniz ya. Eğer ki üst kenara dokunup yukarı doğru çekeceğinize tekrar kendi üzerine geri çekerseniz, pardon şöyle göstereyim. Şu okla ve buradan hem ya da Joggle'ı seçerseniz. Şimdi hem'i seçtiğiniz zaman kendi üzerine kapatır. Gördünüz mü? Eğer ki şurada göstereyim. Şöyle çektim. İleri doğru çekerken bir daha göstereyim. İleri doğru çekerken şuna tıkladınız. Extend Wall'u seçerseniz ya da Extend Wall'u seçerseniz zaten duvar uzar. Ama şöyle bir kırımla uzatır. Bu da Joggle'dır. Undo. Bakın aşağı doğru çekmek yerine bu sefer Joggle denilenle çekiyorum. Ya da Extend Wall'la sadece uzatabilirsiniz de. Şu şekilde. Ama Joggle derseniz ileri doğru çekerken bir basamakla yükseliyor. Bunun da değerini düzenleyebilirsiniz. Ezmenin de değerini düzenleyebilirsiniz pull'dayken. Bir ezmeye gelip de dokunduğunuz zaman şöyle yaklaşalım. Tipini seçersiniz önce. Nasıl olacak? Zaten anında bakın burada uzunluğu ne kadar olacak? Uzunluğundan kastımı göstereyim size şöyle. Hemen uzunluğu şudur. Şu kısım. Şuraya dikkat edin şu açıdan sonraya. Mesela 6'ya çıkartayım. Uzadı. Gap bir boşluk varsa şu an için önemli değil. Bend Allowance'da 4 milim bükümde. Ama siz bunu eğer dilerseniz kendi üzerine de kapatabilirsiniz. Teardrop. Yani gözyaşı şeklinde. Göz yaşı damlası. Ama onun yerine buradan gelip roll da diyebilirsiniz. Kendine bükülmüş halde, üzerine kapanacak şekilde. Burada da tabii ki bir çap vermeniz lazım. Yani 1 milimlik bir çapla da kendi üzerine kapanabilir. Dolayısıyla kenar ezmesi yapmak ya da joggle dediğimiz uzatmak bu kadar kolaydır. Bu ezme tipi hemen şurada da vardır. Bakın. Basit, açık, gözyaşı damlası şeklinde veya kendi üstüne. Ya da yine diğer komutlarda olduğu gibi buraya none da diyebilirsiniz. O zaman da kimse ellemez sizden sonra buraya dokunup. Bunu ellemez ama radius olarak oynayabilir üzerinde. Ve bakın artık bu bir normal büküme dönüştü. Burada da none derseniz bu ligden de çıkar. O zaman sadece normal bir büküme dönüşür. Yani bu 5 milim derseniz 5 milimlik bir radyüsle dönecek. Ama o zaman katı işlemi yaptığınızı unutmayın. Sac değil artık bu.
Demek ki hem'den non deyip de çıkarttığımız zaman bend'e, bend'den none deyip de çıkardığımız zaman normal bir katıya dönüşüyor. Kenar ezmesini gördük. Hem komutunu. Aslında hem'i görerken bir yandan da şöyle tekrardan uçtan göstereyim size. Böyle çalıştım ya da Joggle'la çalıştım. Yani kenarlarla çalışmayı öğrendik ama Joggle olarak ileriye doğru uzatma, Extend Wall'la normal uzatma ya da hem'le kendi üzerine tekrar ezerek kapama olarak.